Avrupa Birliği vatandaşı olsan hayatın nasıl olurdu? Yeni hayatına hoş geldin. Bu simülasyonda dünyanın en güçlü pasaportlarından birine sahipsin. yirmi yedi Avrupa ülkesinden istediğine gidebiliyorsun. Vize yok, pasaport yok. Çantanı alıp çıkıyorsun. Sabah Viyana'da kahve, akşam Roma'da pizza. Ha sen Amerika'ya gitmek istiyorsun. Tamam, internetten yirmi bir dolara vizeni alıyorsun. İşte bu kadar. Bitti. Hadi yine iyisin. Bir ülkeyi çok beğendin diyelim. Oturma izni, çalışma izni yok. Avrupa vatandaşları Avrupa ülkelerinde oturma veya çalışma izni almak zorunda değil. Yaşa, çalış, gez, keyfine bak. Eğitim mi istiyorsun? O ülkenin vatandaşlarıyla aynı ücreti ödüyorsun. Avrupa'nın en iyi üniversitelerine adım atıyorsun. Belediye seçimlerinde oy bile kullanabiliyorsun. Çünkü artık sen de o sistemin bir parçasısın. Bu çağda hasta olsan da sıkıntı yok. Çünkü o ülkenin vatandaşlarıyla aynı sağlık haklarına sahip oluyorsun. Vallahi yaşıyorsun bu ışıltılı hayatı. Tabii bunların hepsi bir Avrupa vatandaşlığı kadar uzakta. Peki sen Avrupa vatandaşı olsan ilk ne yapardın? Onu da yorumlara yaz. Benzer içerikler için takipte kal. Ben Batuhan. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.